Kahve kalp çarpıntısını etkiliyor mu?
Tabii kahvenin içerisinde kafein var. Yani kalp hızını ve tansiyonu hafifçe arttırabilir. Ama kahvenin içindeki dozlar genellikle hani normal bir insanın anormal bir çarpıntıya sebep olacak düzeyde normal bir insanda o dozda değil. Dolayısıyla bazı insanlar çok duyarlı oluyorlar. Sadece kahve değil, çayda da var aynı şey. O insanların dikkat etmesi lazım ama normalde sadece ben kahve içiyorum, hiçbir sıkıntım yok, kahveye bağlı çok aşırı çarpıntım oluyor. Bu çok makul ve mantıklı bir algı değil.
Ha, psikolojik olarak mı oluyor? Yani, mesela ben 3'ten fazla kahve içtim mi sanki böyle titriyormuş gibi hissediyorum.
Tabii şimdi tabii dozla alakalı. Hani kahveyi nasıl içtiğinizle alakalı bir durum. Şimdi bizim Türk kahvesi nispeten biraz serttir. İtalyan kahveleri, özellikle espresso çok yoğun kafein içerir, çok konsantredir. Kahveyi ne kadar sıklıkla tükettiğiniz elbette önemli. Size yapar, bana yapmaz. Anlatabiliyor muyum? Bu birazcık da eşikle alakalı. Kahveyi biz belli miktarda tüketildiği zaman kalp damar sistemi hastalıkları için de faydalı olduğunu biliyoruz. Ama şu var tabii, bu saf kahveler için geçerli. İşlenmiş kahveler de var biliyorsunuz. Granüller var. İçerisinde katkı maddesi olanlar var. Onlar için konuşmuyorum.